Ee, herkesin e, Ramazan bayramını kutluyorum. Sevdikleriyle birlikte yaşayacakları şeker kıvamında iyi bayramlar diliyorum. Ee, şehrimizin Kültür ve Sanat Dergisi İzmir İzmir Kent Kültürü ve Sanat Dergisi'nde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için yazdığım makalem ve şiirim yayınlandı. Sizler için e, şiirimi okuyacağım. E, İngilizce olarak da e, I wish e, happy Ramadan feast to everyone. I wish everyone to live Ramadan feast happily with their belongings. Now I am going to read my uh, poem uh, which has published on Izmir İzmir City Culture and Art Magazine. Ulus ve egemenlik. Birbirlerinden ayrılmayan iki zincir. Birinin yokluğu diğerini bitirir. Ulus ve egemenlik bir ülkeyi birleştirir. Vatanın bağımsızlığını güçlendirir, ülke gücünü pekiştirir. Ulusal egemenlik devletin temeli. Bir bina gibi ayakta tutar devleti. Çocuklar ulus geleceğinin direği. yirmi üç Nisan bizlere hatırlatır bu gerçeği. Ulus egemenliğinin faydası, özgürlüğe doğru açılan bir kapı. Çocuklar toplumun yapı taşları. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çocuk kalbi milli bahçenin gülü, ulusal egemenliğin saklı formülü, tam bağımsızlığın ve egemenliğin itici gücü, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlanır yirmi üç Nisan günü.